Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere e, aynı kalınlıktaki kumaşa farklı e, kalınlıklarda ipliklerle e, örnekler yapacağım ve e, hangi ipin kumaşta nasıl durduğunu e, anlatmaya çalışacağım. Öncelikle şimdi iplerimi tanıtayım. Bunlar e, muline ipler. Kendinden altı katlı muline ipler. Katlarını istediğimiz şekilde e, ayırabiliyoruz. Bu kuka ipliğin on iki numarası. Bu da kuka ipliğin sekiz numarası. Şimdi kullandığım kumaş da, işleyeceğim kumaş da yirmi beş count bir e, işlemelik kumaş. Şimdi öncelikle ben e, iğneme mulinenin tek kat ipini taktım. Size bir çarpı işi yapacağım. Sonra iki kat takacağım, çarpı işi yapacağım. Sonra on iki numarayı takacağım, çarpı yapacağım. Sonra sekiz numarayı e, takıp çarpı yapacağım ve kumaş üzerindeki duruşlarını e, size anlatmış olacağım. E, bu kumaşa en doğru iplik hangisi olacak onu e, bulmuş olacağız. Siz de elinizdeki e, kumaşın e, kaç katlı iplikle, hangi iplikle e, yapıldığını, işlendiğini o şekilde belirlemiş e, olabilirsiniz. Şimdi başlayalım. İğneme tek kat. Normalde çarpı işi tek kat e, muline ile yapılmaz ama e, bazı arkadaşlar yapıyorlar. Çok e, kumaşları boş kalıyor. E, ben de yapacağım, deneyeceğim. Birlikte karar vereceğiz. Bakalım hangisi güzel duracak. Mulinemin tek katını kumaşıma taktım. Ay, pardon, kumaşıma diyorum, iğneme taktım ve başlıyoruz. Şimdi düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi başladım ve aşağıya doğru iniyorum. Şimdi iki iplikle bu kumaşım yirmi sekiz, yirmi beş count ve ben iki iplikle yapıyorum. Kumaşın iki ipliğiyle yapıyorum çarpımı. Şimdi bunu böyle tutalım. Yukarıya doğru çarpı yapıyorum. Belli bir miktar yapacağım ve aşağıya doğru kapatacağım. Biraz yaklaştıralım. Daha net gözüksün.
Şimdi <clears throat> geri kapatıyorum. Yani bildiğimiz çarpı yapıyorum. Bir nakışın güzel durması için alttaki kumaşın çok az miktarda, yani daha doğrusu gözükmemesi önemli. Şu aralardan kumaşın gözükmemesi önemli. Çünkü bütünlüğü bozar. Örneğin bütünlüğünü bozar. O yüzden kumaşı kaç kat iplikle ya da hangi kalınlıkta, yani on iki ya da sekiz numara kuka iplik kullanıyorsanız hangi iplikle işleyeceğinize karar vermek o yüzden önemli. İşinizin güzel durması açısından önemli. Şimdi ilk önce mulinenin tek katıyla başladık. Şimdi mulinenin iki katı kuka ipliğin on iki numarasına denk geliyor. Mulinenin üç katı ya da dört katı, üç katı dört katı e, kuka ipliğin sekiz numarasına denk geliyor. Mulinenin dört katı beş katı kuka ipliğin beş numarasına denk geliyor. Mulinenin altı katı da altı, e, tam bütün katı da bu orlon ayarı dediğimiz ayar var ya, hani böyle goblen işliyoruz. O ayara denk geliyor. Şimdi bunu bu şekilde işledim. Bu tek kat işledim. Şimdi bunu kapatacağım ve mulinenin tek katıyla çarpılarımı yaptım. Tek katıyla bu şekilde durdu. Şimdi mulinenin iki katını iğneme taktım ve devam ediyorum çarpı yapmaya. Bu sefer e, düğümsüz başlama tekniğini e, öteki türlü yapıyorum. Deminki yukarıdan iplik bırakarak yapmıştım. Şimdi bu aradan geçiriyorum. Bildiğimiz klasik artık özdeşleşmiş düğümsüz başlama tekniği bu. Şimdi aynı şekilde yukarıya doğru devam ediyorum. Şu kasnağı bir çıkartacağım arkadaşlar. Biraz zorlanıyorum çünkü işlemekte.
Yana geçiyorum. Siz de eğer e, nakışa yeni başladıysanız, hangi ipin hangi kumaşta nasıl duracağını bilmiyorsanız öncelikle küçücük bir yerde, kumaşınızın küçücük bir yerinde e, bu denemeleri yapın. Bunlar e, işlemek, e, işleme yapacağınız e, modeli e, çok etkiler, duruşu çok etkiler. Bunlar önemli ayrıntılar. Aslında tecrübe kazandıkça e, bunları sürekli sürekli yapmayacaksınız tabii ki ama e, yeni başladıysanız e, bunları yapın arkadaşlar. Şimdi bu tek kat muline, bu çift kat muline. Bunu da aradan şöyle geçireyim. Sonra ben bunları tabii ki sökeceğim arkadaşlar. Çok düğüm atmaya gerek yok. Şimdi duruşları bu tek kat, bu çift kat. Şimdi kuka ipliğin on iki numarasını iğneme geçiriyorum. Şimdi iğneme on iki numara kuka ipliği taktım. Hem muline ipliğin kuka ipliğinden kuka ipliğinden e, farkı şu şekilde. Bu kuka iplikleri biraz daha kıvrık oluyorlar. Muline ipliklerinde kıvrıklık yok. Başlayalım. Tekrar düğümsüz başlama tekniğinde olduğu gibi başlıyorum. Siz nakış yaparken hangi ipleri kullanıyorsunuz? Bana yorumlarda yazın. Hangi e, kuka iplikçi misiniz yoksa mulineci misiniz? Sizce mulinede mi nakış güzel duruyor yoksa e, kuka ipliğinde mi nakış güzel duruyor? Fikirlerinizi bana yorumlara yazın. Şimdi arkadaşlar bakın. Muline iplik yeşil olan muline iplik, muline ipliğin iki katı, kuka ipliğin on iki numarası. İkisinin ip olarak kalınlıkları aynı. Yani iki kat muline ile on iki numara aynı. Ama bakın arkadaşlar duruş olarak bakın aralarda iplik gözüküyor. Kuka iplikte aralarda kumaş gözüküyor. İplik gözükmüyor tabii ki. Kumaş gözüküyor. Muline iplikte hiçbir şekilde kumaş gözükmüyor. Çünkü neden?
İplik kalınlıkları aynı olmasına rağmen şimdi kuka ipliğin yapısı burkuk, kıvrık. Şöyle uzaklaştırayım. Bu şekilde kıvrık. Muline ipliğin öyle bir şeysi yok. İki kat iplik takıyoruz ve iplik neredeyse yan yana duruyor. Enli bir şekilde duruyor ve kumaşa enli bir şekilde e, tutunduğu için e, kumaşınızla hem bütünmüş gibi duruyor hem de kumaşınızın e, gözeneklerini e, kapamış oluyor. Bu, e, bu şekilde de kumaşınız nakışınızın arasından gözükmemiş oluyor. Bakın tek kat muline, bakın tek kat mulinede de arada gözüküyor. Görüyor musunuz? Kumaş gözüküyor. İki katta gözükmüyor. E, on iki numara kuka iplikte kumaş gözüküyor. Şimdi sekiz kat, sekiz numara muline kuka iplikle işleyeceğim. Bakalım bu nasıl duracak. Şimdi iplikleri bir o bir o derken isimlerini de karıştırmaya başladım. Şimdi şunu da aradan geçireyim. Yine kumaşın iki ipliğinden, hepsini kumaşın iki ipliğinden yapıyorum. yirmi beş countluk kumaşa yapıyorum. Bu yirmi beş countluk kumaş kıyaslaması arkadaşlar. yirmi beş countluk kumaşta kıyaslama yapıyoruz. yirmi sekiz countluk kumaşta şimdi zaten yirmi beş count demek orta kalınlık demek. Orta kalınlıktaki bir kumaşta iplikler nasıl duruyor? Siz de ince ya da kalın kumaşlarda hangisini kullanabiliriz? E, kıyaslama e, yapabilirsiniz bu şekilde. Şimdi arkadaşlar bakın, tek kat muline, çift kat muline, on iki numara kuka ipliği, sekiz numara kuka ipliği. Tek kat muline iplikte şimdi nakışınızın güzel durması için ne yapmamız gerekiyordu? İşlediğimiz iplikle kumaşın bütünlük kazanması gerekiyordu. Sanki hani e, biz işlememişiz de kumaşın kendisi o şekildeymiş gibi olması gerekiyordu. Şimdi tek kat muline kullandığımız zaman kumaşın iplikleri, alttan kumaşın iplikleri gözüküyor. Ee, yani yirmi beş countluk bir kumaşta tek kat muline işlersek, tek kat muline ile işlersek ince kalıyor. İki kat muline işlediğimiz zaman, bakın şöyle yatay da göstereyim. İki kat muline işlediğimiz zaman hemen hemen kumaşımız da bütünlük kazanıyor ve aralardan kumaş gözükmüyor.
on iki numara kuka iplikle işlediğimiz zaman incelik olarak kumaşımızla bütünlük gösteriyor ama aradan kumaşlarımız gözüküyor. Gördüğünüz gibi. sekiz numara iple, kuka iplikle işlediğimiz zaman hem kumaşımıza kalın kaldı ama kumaşımız da aradan gözükmedi. Neden zaten aradan gözükmedi? Yeterince, yani fazla bir kalınlık var. Hatta çarpılar e, belli, belli oluyor mu bilmiyorum. Sanki üst üste durmuş gibi duruyor. Yani yirmi beş countluk bir kumaşta kullanacağınız ip mulinenin iki katı ya da ya ben böyle seviyorum diyorsanız ya da kuka ipliğin on iki numarası, yani şu. Bakın arkadaşlar, on iki numara ile sekiz numarayı da kıyaslayalım. Bakın arkadaşlar, pembe olan şu on iki numara, bu sekiz numara. Şu mulinenin tek katı, bu da mulinenin iki katı. En son olarak tekrarlayacak olursak, toparlayacak olursak, orta kalınlıktaki bir kumaşa mulinenin tek katı çok ince kalıyor. Orta kalınlıktaki bir kumaşa mulinenin iki katı muntazam duruyor. Şu muntazam duruyor. Neden? Çünkü iki kat iplik taktığımız zaman kumaş e, ipimiz e, iki tane ip yan yana sanki böyle bir enli duruyor. Bu da kumaştaki tutumu, bütünlüğü sağlıyor. on iki numarayla mulinenin iki katı kalınlık olarak aynı duruyor ama işlerken on iki numaralı, on iki numaralı iplikle işlerken kumaşımız alttan gözükebiliyor. Orta kat kumaş için sekiz kat, sekiz kat diyorum, sekiz numara iplik yirmi beş countluk orta kalınlıktaki bir kumaşa kalın kalıyor. Dediğim gibi kanaviçe kumaşla bütünmüş gibi durduğu zaman güzel duruyor. O yüzden mesela şimdi bu yirmi beş countluk bir kumaştı. yirmi sekiz countluk bir kumaş yirmi beş countluk bir kumaştan daha incedir. Ee, daha ince olduğu için biz şimdi kıyas yapalım. yirmi sekiz countluk kumaşa ne yapacağız o zaman? Otomatik olarak sekiz numara ipliği ya da üç kat mulineyi kullanamayacağız. Şimdi arkadaşlar bakın, bu sekiz numara ya. Şu da üç katlı muline olsun. üç katı haline getirdik. Yan yana gelince kalınlıkları aynı oldu. Demek ki yirmi sekiz countluk ince bir kumaşa mulinenin üç katını işleyemeyiz ya da kuka ipliğin sekiz numarasını işleyemeyiz.
Ya mulinenin tek katını işleyeceğiz ya da mulinenin çift katını işleyeceğiz. Genelde çift katını işliyoruz. Gözenekleri kapansın diye, delikleri kapansın diye. Bu şekilde siz de kendi kumaşınızın hangi iplikle yaparsam daha güzel oluru kıyasını bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. E, videomu faydalı bulduysanız ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, videomu paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni ilk alt tire Elişi Merkezi Instagram sayfasından da takip edebilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.